Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte yeni bir çekiliş videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu çekiliş videosunda e, nasıl olacak onu anlatacağım arkadaşlar. Bu çekiliş videosunda e, ilk önce banner artı intro artı premium e, artı thumbnail, yani şu e, şundan şunun gibi bu, bu Minecraft e, Survival Solar Survival yazıyor işte o, o e, yani YouTube thumbnail diye okunuyor herhalde, ben de tam bilmiyorum, telaffuzum yanlış olabilir. E, bir de e, YouTube e, P P yapacağız arkadaşlar, şu şundan işte. E, yanlış tezo şey tezort ne lan? Yanlış şey yap, yapmış olabilirim, yanlış e, telaffuz etmiş olabilirim, o yüzden kusura bakmayın. E, işte arkadaşlar bu beş tanesini yapacağız arkadaşlar. Banner artı YouTube P P e, artı thumbnail e, artı banner artı da intro yapacağız arkadaşlar. Biri mesaj gönderdi. Neyse. E, işte beş tane yapacağız. Ya tabii ilk beş kişi olacak. E, birinci intro, ikinciye banner, e, üçüncüye neydi lan? Bir dakika. Birinci intro, ikinciye banner, e, üçüncüye premium, e, dördüncüye e, thumbnail, yok dördüncüye şey e, şu YouTube e, P P diyeyim artık. YouTube P P, e, bir de hmm, beşinciye de üç tane videosuna e, YouTube ta, e, thumbnail yapacağız arkadaşlar. E, böyle bir çekilişimiz var. E, katılmak için de şunları yorum kısmına e, şu, şu an dediklerimi cevaplayacaksınız. E, ilk önce e, like atıyorum, yani like attım yazacaksınız. Ama like attığınızı e, yani like atın, e, ondan sonra yazın. E, eğer katılan kişilerle like e, sayısı eşleşmezse e, o zaman e, çekiliş iptal olacak arkadaşlar. Yani e, biz yani çekilişe katılmak için bizim dediklerimizi yapmanız lazım. E, işte e, like atarak like attım yazın. E, YouTube, ay ne YouTube lan, e, Facebook profil linkinizi e, yazın. E, Skype'ınız var, Skype'ınızı yazın. YouTube e, kanalınızın linkini atın. E, bir de e, skin adını yazın. E, eğer skin adı yoksa e, yani Minecraft ağırlıklı kanal değilse e, kategori e, kategori başlığını yazın. İki nokta üstte koyun. E, yanına şeyler yazın. Mesela hangi oyunlar olsa onları yazın. Mesela C S G O, G T A beş, e, onun gibi Oyunları yazın arkadaşlar. Ee, eğer Minecraft'ta bir şey istemiyorsanız, eğer Minecraft'ta bir şey istiyorsanız şey yazın. Ee, direkt skininizi yazın. P P kanalıysanız e, Minecraft yani P P kanalı kanalı kanalıysanız da e, onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. E, şu an tekrar edemeyeceğim e, kuralları çünkü unuttum şu an ne dediğimi. E, ben onu <laughs> video başı sıra sıra bakarım ve e, şey şu an ekran yani şu an ekranda gördüğünüz şeyleri e, yorum kısmına yazın arkadaşlar. E, neyse e, böyle bir çekiliş videosunda sonuna geldik. İnşallah güzel ve çok çok katılan kişili bir e, şey olur. Çekiş olur. Bir dahaki çekiş videoları. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.